Elektronik ve beyaz eşya ürünlerine ilgi son dönemde %18 arttı. Sektör temsilcilerine göre bunun nedeni zaten yüksek olan tamir ve servis ücretlerinin her geçen gün biraz daha artması. İşte bu yüzden tüketici astarı yüzünden pahalıya gelen bozulan ürünlerini tamir ettirmek yerine yenisini alıyor.
Çok yüksek servis ücretleri.
Benim buzdolabım bozuldu. Ben de gittim yeni buzdolabı aldım. İyi ki de o zaman almışım. 15 bin lira, şimdi 35 bin lira.
Tamir fiyatları arttı. Fahiş servis fiyatından kaçan tüketici yeni ürün almaya yöneldi.
Şimdi eskisi tamirdense yenisini alıyorsun bir kere 2-3 yıl garantili aldığım malzeme. Yani servise vereceğim 2 lira 3 lira vereceğine 5 lira 6 lira veririm. Yenisini alırım.
Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği Başkanı Gökhan Sığın son dönemde satışlar %18 arttı dedi. Bunun sebebinin ise bozulan ürünlerin yüksek fiyatlarla tamir ettirilmek yerine yenisiyle değiştirilmesi olduğunu belirtti.
Son yıllarda akıllı televizyon satışlarında yoğun bir artış var. Bu televizyonlarda en çok görülen sorunlarsa yazılım ve aydınlatma kaynaklı. En düşük televizyon tamir ücreti ortalama 800 TL'den başlıyor. İşin içerisine bir de yedek parça girince fiyatlar katlanıyor.
Elektronik yedek parça pahalı. Dolayısıyla iş yerinin giderleri vesaire derken bu sefer tamir onarım hizmeti çok fazla maliyet yükseliyor. Dolayısıyla müşteri, son kullanıcı bu konuda haklı.
Markaların bile kendi içerisinde değişir. Yani modele göre markanın bile kendi içinde blender'ın tamir fiyatları değişir.
Uzmanlarsa garanti hakları konusunda hatırlatma yaptı.
Garanti süresi içinde ilk 6 ayda arıza ortaya çıkarsa veyahut garanti süresi içinde servis fişiyle belgelenmek kaydıyla iki kez arızalanırsa tüketiciler seçimlik haklarından dilediğini kullanabilir.